Evet Gülşah.
Teşekkürler hocam.
Gel bakalım Su. Tak bakalım gözlüğünü.
Aradaki beş farkı bluz mu yapacaksın?
Pardon.
İkiniz de.
Rabia kemerini çıkarmış.
Daraltmış.
Şimdi böylelikle seni de yorumlamış olacağım aslında. Çünkü yan yana gelmeniz aslında bakın. Aynı elbise, aynı kalıplar. Fakat bir demode durmak var, bir de çok klas durmak var. Bir kere Rabia gerçekten yüzün, gözün, saçın, başın çok güzel. Çok sempatik bir kızsın ve e,
Demode olan benim.
Aa.
tepeden başlıyorum. Senin yaptığın bir hata var. Ne biliyor musun? Renk seçimlerin yanlış. Mesela bunları böyle dikişleri beyaz diye beyazla kombin yapmak yerine kahverengi bir kemer, kahverengi bir işte suyun çantası gibi böyle camel rengi bir şeylerle kombin etseydim bence daha doğru olurdu. Evet tam yaşın gibisin, tam genç kızsın. Çok güzel. Ama şimdi suya baktığım zaman su bir kere o yakalar, ne bileyim o kemer, kemer yerine belki deri bir kemer olabilirdi. Kendi kemerini kullanmanı tercih etmezdim. Ama aynı tonda ve ton sür ton biten stilettoların, şimdi sen havalı ve klas duruyorsun. Yani ben şimdi, sen şimdi bir yere girdiğin zaman ben sana döner bakarım. Bir gömlek elbise böyle bir trench coat havasında muhteşem yakışmış. Sana da çok yakışmış. Eksik fakat renklerinde sıkıntı var. Şimdi ikiniz aynı birebir kombinler gibi gözükseniz de aranızda çok uç farklar var. Mesela gözlük seçimin yanlış. Sen çok güzel bir kızsın. Kendini çok daha fazla iyi işleyebilirsin. Çünkü senin buraya çok şık geldiğin zamanlar var. Bir de çok anormal saçmaladığın zamanlar var. Diyorum yani vizyonsuzsun bilmem nesin falan filan. Hani tabii ki ben bunu tatlı sert böyle hani şey yapıyorum. Hani atışıyorum falan filan seninle. Yoksa neden yani all star olmasan zaten all star'da olmazsın. Ee, eksiklerim var Rabia'cığım. Seni yerine alalım Su. Ee, benim için bugün yetersizsin. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim Gülşah'cığım.
Rica ederim. Ne demek?
İyi yayınlar.
Esenlikler.
Esenlikler.
Mersi.
Rabia, nasılsın?
İyiyim.
Emin misin?
Hep benden sonra hep bir ses düşüyor.
Bir Gülşah Hanım'dan sonra bir böyle
Emin misin?
Ay yapma ne olur yapma ya.
Ya yok yok, ben de eminim eminim.
<laughs> Emin misin? Hı.
Sadece bugünün biraz böyle koşuşturmalı falan geçti.
Olur, bazen oluyor.
Tam istediğim verimi alamadım o yüzden.
Bazı günler, bazı günler oluyor. Pazartesi bir de, pazartesi sendromu diye bir şey var. Bütün insanlıkta oluyor yani. Dünya çapında. Normal. Şimdi kombinle gelecek olursam, Şöyle bir hata yapmışsın bir defa.
Hiç gelmeyeyim dermiş.
<laughs> Şöyle bir hata yapmışsın. Bu arada tatlı çok güzel olmuş. Yemeğe doyamadım.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Hala dişlerimi temizlemeye çalışıyorum. Geviş getiriyorum arada. Hep cevizler arasına girdi.
Evet çünkü
Ama harika. Annenin ellerine sağlık.
Ay yapmadı, aldı hayatım Mersin'den.
Aa, annen yapmamış. Bilgi gel.
Yok, annem yapmadı. Mersin'den getirdi.
Mersin'den geldi, tamam.
Yorumunu bekliyorum. Şimdi şu renklerle ilgili yorumunu çok dinledim orayı, bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hı hı. Hı.
Bu benim, bu renkler ben bir styling yaparsam bununla bu rengi beyazla onu birleştirir ve atarım abiciğim.
Hı. Hı. Ben kendi yorumumu açıklayacağım abi.
Bekliyorum, bekliyorum hepinizin.
Şimdi birincisi şöyle bir hata yapmışsın. Hatayı söylüyorum. Bence ikisi de tartışılır. İkisi de çok güzel bu elbiselerin. Bu cine benziyor. Bayağı iki metreden, şu an beş metre mesafemiz var ama iki metre, bir metre yaklaşana kadar bunu, bu bir cin elbise gibi duruyor şu an.
aynen Gina var.
Evet.
Renginden ve dikişlerinden dolayı.
Konsept dışı mı?
Kullanılan beyazlık. Konsept dışı değil. Bir avantaj
Aa.
Bir şey sorabilir miyim Umut Bey?
anlamında söylüyorum, evet.
Bu trench coat elbise, yani gömlek elbise olmayıp trench coat elbise olabilir mi?
Trench coat elbise, ha?
Yok artık, sen de
Olamaz.
Ya o havada bir şey zaten.
yoktan var ediyor.
Aslında o havada bir şey ama ikisi de aynı şeyi temsil ediyor.
Önden düğmeli elbiseler, gömlek elbise açıkçası.
Evet, aynı şeyi temsil ediyor.
Yakalı, değil mi?
Yakası. Yakalı.
Yakası. Konsept dışı olabilir mi?
Yok değil, vallahi değil. Şimdi fakat Su elbiseyle hiç oynamamış. Kalk Su. Hem yükseltmiş ayakkabısıyla hem de şu kısmı şöyle topladığı için kemeriyle, zaten kemeri var elbisenin kendi kemeri. Burası da böyle daha havaya kalkmış.
Ben onu daralttırarak ortaya çıkarmaya çalıştım.
Sen elbiseyi daralttırarak elbisenin bütün kimliğini değiştirmişsin. Bir tuhaf bir şey yapmışsın elbiseyi. Bu bir. Yani güzel bir şeye dönüşmemiş elbise. Benim adıma söylüyorum. Benim gördüğüm şeyi söylüyorum. Yani böyle dar gibi duruyor ama dar da değil. Arada yaptığım bir iki hareketle düğmeler kasıyor kendine. Ara ara. Bazı bazı. Çeşitli yaptığım vücut hareketlerinle. Onun dışında da beyazla bu olur aslında. Ama Gülşah'ın dediği gibi krem tonlarında camel'la muhteşem olur. Sen beyazla da biraz yanlış kullanmışsın. Yani bu sandalet değil. Bu gömlek elbisenin altında olacak şey. Çantayı hadi saymıyorum. Şey yapmıyorum. Gözlüğün neredeydi? Bakayım gözlüğün nerede? Tak bakalım.
Laciverte gittim gittim geldim gittim gittim geldim.
Tak bakayım. Eh. Yani. Yani dürüst olacağım. Çok şey yapmaya gerek yok. Gerçekten hani Su aynı elbiseyle çok daha klas gözüküyor.
O renginden dolayı Umut Bey, ben de o rengi daha çok beğendim.
Hiç renginle alakası yok. Hiç renginle alakası yok. O da kemeri çıkarsın, elbiseyi daraltsın, böyle kullansaydı aynı kombinle sana söyledim, ona da söylerdim. Bence Gülşah da söylerdim.
Yo, ben zaten spor kullanmayı tercih ettim. Aldığımda da söylemiştim.
Ama burada bir sporluk yok. Yani bu çok arada bir ya Sporluk neresinde buranın?
Bir konuşamıyorsun.
Hayır, bana spor olarak hani spor giyim derler ya, neresinde sporluk var bunun? Çantada mı var, sandalette mi var?
Ya hayır yani.
Sandalet spor bir şey mi sence?
Yo, sporluktan değil, hani böyle aşırı abartıya bir tık kaldırmadım.
Hani sporluğu ne temsil ediyor? Kırmızı rujun mu temsil ediyor?
Yo,
Ha.
Genç mi demek istiyorsun?
ondan dolayı söylemedim.
Yani genç demek istiyorsun.
Yani o tarz hani stiletto da tercih edebilirdim. Tek bantta ben böyle daralttırıp böyle kullanmak istedim zaten. Çok da şey değilim.
Ya bence zaten bu spor bir elbise teknik olarak.
Evet, evet. Ee, o Seray'a geçmeden puanlamaya geçelim bence. Seray'ın yorum yapması. <laughs>
Şimdi bence bu arada yo, kalk sen de bir daha ayağa bakalım Su.
Hı hı.
Şaka diyorum tabii.
Bence bu zaten son derece spor bir elbise. Benim için abiye bir elbise değil ve mesela zincirli bir çantayla kombinlenecek bir elbise değil.
Evet.
Değil, aynen.
Hiçbir şekilde o kemerle o zincirli çanta bir araya gelebilecek bir kombin değil yani benim için.
Hı hı.
Gülşah sevebilir ama nude ayakkabılarla topuklu okey bir havaya sokmuş. Özellikle bütün havasını veren gözlüğünü tak. Bütün havayı veren de buradaki kombinde benim için gözlüğü. Ama o çanta hiçbir şekilde olmaz. Rabia ne yapmış? Tamam hani günlük sıradan herhangi bir alışverişe, alışveriş merkezine gider gibi bir genç bir kız böyle çıkabilir. Altına bir spor ayakkabı giyip de çıkabilir. Yani son derece genç ve sporsuz ama hani özen, özenmiş gibi durmuyorsun.
Heh, evet.
Yani hani buraya şimdi sen podyuma çıkıyorsun ya, mesela bir takılar, bir espriler, bir şeyler yapsaydın, e, atıyorum bir
O yüzden mutsuzdum zaten
Ondan
şapkalar,
çıkmadan önce.
bahsediyorum aslında.
bir şey, yani bir şey katmalıydın.
Evet.
Yani buradaki bence bir şeyler eksik duruyor elbisede.
Dediğim gibi bugün zor bir konuydu.
Yoksa
Yoksa ben de farkındaydım. Hatta onlar da direkt ispiyonluyorlar. Yarın falan süremi daha iyi kullanıp daha iyi.
daha iyi kullan süreni. Yani e, mesela <laughs> orada benim için bir yanlış var ama burada eksik var.
Ya burada star parça yok.
Yani
Yani hani Rabia'yı tanımlayacak bir tane star parça.
evet, çok günlük. Mesela gündüz alışverişe çıkıyorlar ya buraya, burada
Sıradan.
Evet.
sabah. Mesela gündüz alışverişe böyle çıkabilirsin sen. Hani ne giyeceğini seçmek için.
Bir tane güçlü ayakkabı giysen altına, spor bir
Anlatabiliyor muyum?
Hayır ben mi göremiyorum?
ayakkabı, güçlü ama.
Ben çok beğendim yani,
Kötü değil
Beğenebilir.
anlatamıyorum.
Hayatım kötü değil ki.
abi, yok.
Diyoruz ki biraz biraz
Ben mi görmüyorum diyorum.
Yok, kötü değil Uğurkan abi.
daha bir şeyler katabilirmiş diyoruz.
Yani o beyaz beyaz bana sizin optik beyazınız çok hava vermiş.
Bence beyaz da doğru. Yok, çok güzel duruyor.
Beyazı beğendik hayatım. Beyaz değil konu. Bir şeyler daha olabilir diyorsun. Ne bileyim takısıyla belki bir şeyle
Aa, ekleme yapardı.
Evet.
ekleme yapabilirdi. Eksik geldi. Yoksa şey değil. Mesela orada benim için o çanta yanlış ama burada da eksik var.
Teşekkür ederim.
Aa hiç üzülme kızım, beş.
Sağ olun hocam.
Ben çok beğendim, ne yapayım yani?
İki.
Teşekkür ederim.
üç,
Teşekkürler.
Dört.
Teşekkür ederim.
Aa, iki, üç, dört, beş.
Bak Seray oldu, ben adımı değiştireceğim.
iki, üç, dört, beş.
Güzel.